Bir kere sana bir şey söyleyeyim, yanlış yerde balık arıyorsun. Akdeniz burası çok büyük. Türkiye'nin ilk gökdeleninin yapıldığı yerdeyiz. Türkiye'nin en kalabalık 11. şehrindeyiz. 2 milyona yakın nüfusu var efendim. Türkiye'nin en büyük liman kentindeyiz. Türkiye'nin en güzel palmiyelerinin olduğu yerdeyiz. Yani Mersin'deyiz, Silifke'deyiz, Tarsus'tayız bu bölüm. Hadi başlıyoruz.
Mersin'in tarihi ve kültürel açıdan en önemli ilçesi Tarsus. Tarsus'ta en fazla ilgi gören yer ise Eshab-ı Kehf. 7 uyurların yaklaşık 300 yıl boyunca uyuduğu düşünülen mağara.
Tarsus'a geldiğinizde kahverengi tabelalarda Eshab-ı Keyf yazdığını göreceksiniz. O tabelaları takip ederseniz bu mağaraya geliyorsunuz. Yedi Uyuyanlar. Hatırlarsanız Kahramanmaraş Afşin'de de vardı Yedi Uyuyanlar mağarası. Burada da var. Ama burası oraya göre çok kalabalık. Pazar günü ve buradaki halkın çok fazla ziyaret ettiği bir yer. Tabii Tarsuslulara göre de esas Eshab-ı Keyf burası.
Tarsus'ta Ulu Cami'nin içerisindeyiz. Ulu Cami 1579 yılında Ramazanoğulları tarafından yaptırılmış ve kesme taştan yapılmış. Gördüğünüz üzere buradaki gibi kesme taştan yapılmış. Fakat bazı yerlerde mermer sütunlar da kullanılmış. Tavanı tamamen ahşap bu camide dışarıda da muhteşem görseli olan yine mermerden bir kapısı da mevcut.
Hazreti Danyal Hristiyanlara göre bir peygamber. Kur'an-ı Kerim'de geçmese de birçok İslam düşünürü tarafından da peygamber olarak adlandırılıyor. Kendisinin kabrinin de burada olduğu söyleniyor. Olur da Tarsus'a gelirseniz Makamı Danyal Camii'ne gelip burada da mezarını ziyaret edebilirsiniz.
Tarsus'ta doğan Aziz Paul, Hristiyanlığın Roma İmparatorluğu'nda yayılmasında büyük rol oynamış. Hatta 12 havariden biri olmamasına rağmen kendisine Tarsuslu havari bile denilmiş. Bu nedenle Saint Paul'e ait olduğu düşünülen Tarsus'taki kuyunun suyundan içmek, bu kuyunun suyuyla vaftiz olmak Hristiyanlar için önemli bir ritüel haline gelmiş. Tarsus'ta Saint Paul adını taşıyan bir de kilise bulunuyor.
Saint Paul Anıt Müze Kilisesi'ndeyiz. 1100'lü yıllarda bu bölgede kilise varmış ama 1862 yılında hem Rum hem Arap Ortodoksları bu kiliseyi inşa ettirmişler. Saint Paul Tarsus'ta doğduğu için bu kiliseye de Saint Paul Kilisesi demişler. Hristiyanlar için de oldukça önemli bir ziyaret merkezi Saint Paul Kilisesi. Mersin'den Silifke'ye doğru giderken yol üstünde Kız Kalesi var. Kız Kalesi'nin bir hikayesi var, anlatacağım. Ama önce bu tarafa dönelim. Dönelim. Çünkü burada Korikos Antik Kenti var. Korikos Antik Kenti Kilikya medeniyetinin en iyi korunmuş kentlerinden bir tanesi. Korikos Karakalesi 1099 yılında yapılmış. Denizin ortasındaki Kız Kalesi de tam 100 yıl sonra, yani 1199 yılında yapılmış. Kale ile Kız Kalesi arasında zamanda bir mendirek varmış ve burası bir liman kentiymiş. Bu liman kentinde çok fazla ticaret yapılırmış ama en önemli ticaret malzemeleri de zeytin ve zeytinyağıymış. Kız Kalesi'ne geri geliyoruz. Kız Kalesi denizin ortasında bir kale olup da efsanesi olmaz mı? Tabii ki de var. Hemen paylaşıyorum. Kralın çok uzun süre çocuğu olmuyor. Bildiğiniz gibi değil. Neler yapıyorlar? Olmuyor, olmuyor. Sonra birden bir kız çocuğu oluyor. Olduktan sonra da bir kahin kız çocuğunu görür görmez irkiliyor. Kral diyor ki ne oluyor? Şşş. Bu kız çocuğu yılan tarafından sokularak öldürülecek diyor. Hemen kral ne yapıyor? O zaman diyor kızımı diyor bu kaleye yerleştireyim diyor, Kız Kalesi'ne. Orada yılan mılan olmaz diyor. Orada hiçbir şey yoktur diyor. Ama gel gelelim ki adaya giden bir üzüm sepetinin içine sen yılan gir burada. Al o sepeti de götür oraya kızı sen yılan sok diye bir efsanesi var bu Kız Kalesi'nin de. İnanması size kalmış tabii ki de. Krisman Konağı Alman konsolos kendisi için yaptırmış burayı. Mustafa Kemal Atatürk geldiğinde Mersin'e bu konakta kalmış. 1897 yılında yapılmış bu binanın alt katında Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafları mevcut. Üst katında da yaşam alanı var. Mersin, portakalın, mandalinanın yani narenciyenin başkenti. Burada da Mustafa Kemal Atatürk Mersin'e geldiğinde haliyle mandalina yiyor. Mersinliler, memleketiniz çok önemli bir ticaret merkezidir. Sizin için zafer ve ilerleme yolu ekonomide, ticarettedir demiş Mustafa Kemal Atatürk. Bunu 100 yıl önce söylemiş. Hakikaten ekonominin ve ticaretin merkezi. O zamandan bugünü gören bir bakış açısı Mustafa Kemal Atatürk.
Şu anda Narlıkuyu'da cennet cehennem mağaralarının cehennemindeyiz. Cehennem mağarası burası. Derinliği 128 metre buranın. Doğal bir oluşum. Peki bu cehennem mağarasının bir efsanesi yok mu? Var. Hem de kralı var. Efsane o ki Zeus'la 100 başlı ejderha olan Tayfun. Sürekli ara ara kapışıyorlar bunlar. Sürekli kavga ediyorlar. Sonunda bir tanesini Tayfun kazanıyor. 100 başlı Tayfun ejderhası Zeus'u buraya atıyor. Hermes gelip Zeus'u buradan kurtarıyor. Kurtardıktan sonra da Zeus Tayfun'a İtalya'daki Etna yanardağını fırlatıyor. Etna yanardağının ara sıra böyle patladığını, lavların fışkırdığının nedeninin o yüz başlı ejderha olduğu söyleniyor. Cehennem mağarasının hikayesi böyle. Şimdi yaklaşık 500 basamakla indiğimiz cennet mağarasına gidiyoruz. Bu basamakların da antik dönemden beri var olduğu söyleniyor. Cennet oburuna inerken yaklaşık 300. basamakta mağaranın girişinde yaklaşık 1500 yıl önce yapılan Meryem Ana Kilisesi sizi karşılıyor. Şimdi geri kalan 150 basamağı kat ederek mağaranın dibine ineceğiz. Hatta yıllar önce geldiğimde bir şey keşfetmiştim bu mağarada. Herkes onu bilmez. Onu da sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi en dibine geldik Cennet Mağarası'nın. En dibinde Aos Nehri'nin bir kolu var geçen. Onun sesini sizlere dinleteceğim. Gürül gürül geçiyor. Çok iyi değil mi?